Merhaba arkadaşlar. Geldik yine pistteyiz. İş çıkışı. Ee, bugünkü videomuzun amacı e, bu en son yaptığım uçağı e, test uçuşunu yapmak olacak. Aslında test uçuşunu yapmıştık ama manuelde o. Hatta e, izlemeyenler ya da bilmeyenler için o videoyu bir kısaca hatırlayalım. Şimdi, şimdi ise e, uçağa otopilot ekledim ben. E, Matek F dört yüz on bir. Şu sevilmeyen otopilot kendisi oluyor. Kameraman biraz yaklaşsın, gösterelim onu. Uçağımız bu şekilde, e, yüz kırk santim kanat açıklığı var. Şöyle bir gövdeye sahip. E, genelde buna plank diyorlarmış bu uçağın modeline. Plank. E, güzel bir isim, plank. Ondan sonra şuraya bir e, Mista isminde bir e, Mista marka bir kamera e, koydum. Daha önce hiç kullanmamıştım. Ondan sonra şurada işte B N iki yüz yirmi e, G P S'imiz var. Motor olarak Sunny Sky e, yirmi iki on altı bin üç yüz K V bir motor e, buldum. Onu, onu koydum. sekiz çarpı kırk beş pervane var. Pervane çok iyi değil ama başka pervanemiz yok. E, işte şu an için beş nokta sekiz sistem e, taktım ben e, üzerine. E, <coughs> antenimiz Lollipop üç. Çok sevdiğim bir anten. Ondan sonra servolarımız e, fakirlikten bir, biraz terfi etmiş modelci, e, modelci servosu M G doksan S. E, tabii ki plastik dişli, yani sahtesi. E, şunlar gördüğünüz şey iki dört anten. Diyeceksiniz ki iki dördün ne işi var uzun mesafe F P V şeyinde, modelinde. E, F R Sky'ın L dokuz R e, alıcısı var. Yani uzun menzil alıcı. E, kitap üzerinde yok. Kağıt üzerinde on kilometre yazıyor. E, başka alıcım olmadığı için şimdilik bunu taktım. Espas'tan e, bağlantısını yaptım. Şöyle bir içini açayım. İçinden bir pervane çıktı. Çaktırmadan şöyle koyalım. Bir adet de O T G kablosu çıktı. Ondan sonra içi bu şekilde. Yani içi bayağı bir geniş. Ben böyle yaptım. E, hatta Cengiz abimizin bunun için bir e, lafı vardı, sözü vardı. Hatta bir de onu hatırlayalım. Heyecan var. Yalnız dedemiz bizim kurucumuz, atamız. Yalnız uçağı hiç beğenmedi. Fikirlerini alalım.
Böyle tipsiz bir uçak mı olur ya? Uçar mı lan bu uçak? Argo aerodinamik diye bir şey yok. Bu ne ya? Üç tane model uçak şeyi malzemesi sarsın içine. Şuraya bak.
Ya ben hani şimdi kumandayı taşıyamayınca içine koymak için.
Ha.
Şöyle bak. Heh. Evet görüyorsunuz.
Ağırlıklar.
Ee, yeter ki fırsatını bulsun. Anında bana illa bir laf sokması oluyor. Dedemizi seviyoruz bu arada. Şurada e, otopilotumuz var. F dört yüz on bir e, V S E. E, sanırım e, <clears throat> F dört yüz on birin ikinci versiyonu. İlk versiyon F dört yüz on bir Wing, ikinci versiyon F dört yüz on bir V S E, en son versiyonda V T, V, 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 V ile M ile bir şey işte ya, siz biliyorsunuz. Ondan sonra şurada işte alıcımız var, e, L dokuz R. E, onun dışında başka ne diye-, ne demem gerekiyor? Bir şey dememe gerek yok. Az sonra, e, sistemi kuracağım. İlk uçuşunu yapacağız. E, şimdi evet, e, pilimizi taktık. E, uydumuz on beş on altı civarında. E, oto kalkışta kalkışa, kalkışımızı yapacağız. Tabii ki her zamanki gibi. Yani, e, bilmiyorum ne olacak. Bakalım.